Milyonlarca asgari ücretli gözünü 2025 yılında yapılacak olan zamma çevirdi. Zam ihtimalleri tek tek hesaplanırken asgari ücret zammı için Orta Yol formülü ortaya çıktı. Altın formül olarak lanse edilen bu formülle hem çalışan mutlu olacak hem de işveren. Milyonlar yeni asgari ücret için geri sayarken en çok zam oranı merak ediliyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu mesaiye başlamadan iş dünyasının zam beklentisi geldi. Gerçekleşen enflasyon ve hedeflenen enflasyonun ortası zam oranı için referans alınırsa ortaya çıkacak yeni maaş belli oldu. 2025 asgari ücret zammı için kesin gözüyle bakılan Orta Yol formülüne göre komisyonun karar vermesi bekleniyor. Adım adım Aralık ayı yaklaşırken iş dünyasından da zam oranı ile ilgili sinyaller gelmeye başladı. Orta vadeli plana göre 2024 için beklenen enflasyon %41,5, 2025'te hedeflenen enflasyonsa %17 seviyesinde. Bu kapsamda asgari ücret için Orta Yol formülü ortaya çıktı. Geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın Amerikalı yatırımcılara asgari ücrete %25 zam yapılacağını söylediği iddia edilmişti. Gerçekleşen enflasyon ve hedeflenen enflasyonun ortası zam oranı için referans alınırsa bu da %30 seviyesine denk geliyor ve iş dünyasının bu orana sıcak baktığı ifade edildi. %30 zamla da asgari ücret 22 bin liranın biraz üzerine çıkıyor. İşçi, işveren ve hükümet yine aynı masaya oturup işçinin ve emekçinin en düşük maaşı asgari ücreti belirleyecek. Komisyonun Aralık ayının ilk haftasında mesaiye başlaması bekleniyor. Ekonomist Abdülkadir Develi asgari ücrette %30 zam beklentisini yorumladı. Develi, öyle bir hassas noktadayız ki asgari ücretin konuşulmasıyla beraber bile fiyatlarda hareketlilik oluşuyor. Yıl sonu yaklaştı, gözler asgari ücret zammına çevrildi. Aynı zamanda piyasada fiyatlama beklentisini direkt olarak etkiliyor dedi. Sözlerine devam eden Develi, fakat diğer taraftan da milyonlarca insan asgari ücretle geçiniyor veya asgari ücretteki artış birçok kişinin aynı zamanda maaşlarındaki artış oranını büyük ölçüde belirliyor şeklinde konuştu. Kıdem tazminatı olsun, emeklilik olsun, maaş artış oranları olsun birçok parametre asgari ücretteki bu değişime bakıyor. Piyasalarda asgari ücret için %25'lik bir zam oranı konuşulmaya başlandı. %30'luk ücret artışı da beklentiler arasında yer aldı. Resmi rakamlara baktığımız zaman eğer yılı 41,5 enflasyonla geride bırakırsak önümüzdeki yılki beklenti de %17,5. Burada asgari ücret nereye konumlanmalı? Asıl soru bu. %20, %25 ve %30 gibi beklentiler var. Burada önemli olan nokta şu, Sayın Bakan da ifade etti. Yüksek asgari ücret vererek ve bunun devamında yüksek enflasyonla karşı karşıya kalarak gelirin burada erimesi durumu söz konusu olabilir, dedi.